An itibariyle Medine-i Münevvere'ye geldik. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı, Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'i, Hazreti Ömer Efendimiz'i, Cennetül Baki'de yatan 10 binden fazla sahabe-i kiramı, Hazreti Ayşe Validemizi, Hazreti Osman Efendimiz'i, Uhud şühedasını ve bütün müminleri selamlamak için Mescid-i Nebevi'ye gidiyoruz. Ey güzel Allah'ım, ayaklarımızı, kalplerimizi, gönüllerimizi, ruhlarımızı buralardan hiçbir zaman kesme. Bu gelişimizi son geliş eyleme. Bu ziyaretimizi son ziyaret eyleme. Bizleri getirdiğin gibi sevdiklerimizi, aile fertlerimizi ve tüm ümmeti Muhammed'in içerisinde uzun yıllardan beri gönlü buruk, yüreği yanık, ciğeri kavrulmuş olan nice dostlarımız var. Onları da en kısa zamanda buralara düşür Allah'ım. Amin, amin, amin ya mu'in. Ümmeti Muhammed'e vahdet nasip eyle. Bölünmüş, parçalanmış, yenilir yutulur lokma haline gelmiş, lime lime olmuş ümmeti nasıl ki Yesrib'i medeniyet merkezi haline Efendimiz getirdiyse, onun ümmeti olma şerefiyle şerefyab olmuş bizleri de ümmetin vahdetine birer sebep teşkil eyle Allah'ım.